STAFİNE nedir, ne için kullanılır? STAFİNE etkin maddesi olan fusidik asit bir antibiyotik olup birçok mikroorganizma üzerinde güçlü antibakteriyel etkiye sahiptir. Stafine'ye duyarlı organizmaların oluşturduğu deri hastalıklarının tedavisinde kullanılır. STAFİNE kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Gözde irritasyona sebep olabileceğinden göz çevresindeki cilt enfeksiyonlarında, bütün diğer haricen kullanılan antibiyotiklerde olduğu gibi uzun süreli ve sık sık uygulama nedeniyle temas duyarlılığı ve antibiyotiğe karşı direnç gelişmesi riski vardır, dikkatli kullanılmalıdır. STAFİNE şu durumlarda kullanmayınız. Fusidik asit ve tuzlarına alerjiniz var ise. Açık yaranız varsa uygulanmaz, aksi halde alerjik reaksiyonlara neden olur. Pseudomonas aeruginosa gibi duyarlı olmayan organizmaların oluşturduğu enfeksiyonlarda kullanılmamalıdır. STAFİNE nasıl kullanılır? STAFİNE lezyonlarda günde iki üç kez ve doktorun önerdiği süre uygulanır. Uygulamadan sonra üzeri kapatılabilir veya açık kalabilir. STAFİNE çocuklarda veya yaşlılarda kullanımı için herhangi bir kısıtlama yoktur. Olası yan etkileri nelerdir? Cilt döküntüleri, ciltte yanma batma hissi, iritasyon, kuruma gibi yan etkileri vardır. Sağlıklı